Zehir
Yenge, Nihan, ne yapabilirim senin için? Var mı yapabileceğim bir şey?
var. Beni Kemal'le görüştürmeni istiyorum.
Oo. Vallahi o iş yokuş Nihan. Ben bir şey yapamam. Ama bak senin yapabilecek bir şeyin var ha.
Otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne.
Kırk üç, dört.
Gözümden gönlümden düşen düşene, bu öksüz başıma gözdağı verme. Gözümden gönlümden düşen düşene, bu öksüz başıma gözdağı verme. Ben yanıldım hayat, vurma yüzüme. Yol verdim sevdanın en delisine. O yüzden ömrümden giden gidene, şu yalnız başımı eğdirme benim. O yüzden ömrümden giden gidene, şu yalnız başımı eğdirme benim. Ben pişmanım hayat, sorguya çekme. Dilersen infaz et, kar etmez dilime. Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe.
Şu suskun ağzımı açtırma benim.
Avukatım. Bakacağım. Gene bakacağım.
Çok uzattınız ama. Bunu nasıl yaparsınız ya bu kadar?
Bizi İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmak zorunda bırakmayın.
Mevzuat böyle. Huzursuzluk çıkaran tecrit edilir.
Yalan söylüyorlar. Kemal'in hayatını zindana çevirmek için her şeyi yapacaklar. Zaten zindanda bu adam, zaten kapalı.
İşe yarayacak mı sence?
Her zaman.
Kendine çok iyi bak Zehir, tamam mı?
Hayırdır? Bir daha görüşemeyeceğiz mi?
Yo, yani şimdilik işte. İyi bak kendine.
Ha.
Sen nereye gidiyorsun?
Asuman Hanım, görüştürmelerine imkan yok. Biliyorsunuz aralarında hiçbir bağ yok. Avukatı olarak ben bile göremiyorum.
Tamam, teşekkürler. Merhaba. Haber değeri taşıyan bir şey var elimde.
Biliyorsunuz eşimle husumetleri var. Buraya geldiğimden Emir Bey'in haberi yok henüz. Ama en yakın zamanda kendisine söyleyeceğim. Hem bunu öğrendiğinde size de bana da çok minnettar kalacağı bir şey bu. Yani onun uğraşmaması gereken bir mesele bu. Ama Emir'in konforuyla ilgili bu görüşmeyi yapmam şart. Ve kayıt altında olmasını istemiyorum bu görüşmenin. Sizinle de işbirliği içerisinde olduğunu biliyorum Emir'in.
Ee, Nihan Kozcuoğlu'nu kıracak değiliz. Siz oturun, görüşmek için ben buraya çağıracağım.
O soyadı her yerde bir şeydir. Hatta her şeydir.
Kozcuoğlu soyadı bu hapishanede çalışan tek şey sanırım. Yani prosedür olarak.
Bir.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi, çık aklımdan, çık, çık, çık. Sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, çık aklımdan. Çık aklımdan, çık. Çık.
Ne oldu lan? Üç günde gitti mi kafa? Niye kapatıyorsun pencerenin önünü? Allah Allah.
Dokunma ona. Bırak kalsın.
Ha. Bana emir mi veriyorsun?
Rica ediyorum.
Senin ricanı... Ne o? Niye sesin çıkmıyor?
Benimle uğraşma.
Ne yaparsın lan? Ha? Söylesene.
Git başımdan.
Aa! Vurma lan! Selim! Refka! Selim! Selim!
Bana bak kaşınma. Bana bak kaşınma! Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım!
Ha. Diz çök lan. Özür dile.
Ben bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım!
Diz çök lan! Özür dile! Aa! Özür dile.
Bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım diyorum! Bir şey yapmadım! Aa!
Yeter! Yeter! Özür dileyene kadar döveceğim.
Ne oluyor burada?
Talim terbiye. Sen ne istiyorsun?
Ziyaretçisi var.
Cezalı o.
Bilmiyor sanki. Müdür al getir dedi.
Tamam.
Şşş. Bak hele. Gözünün üstünde kaşın olduğu sürece seninle daha çok görüşeceğiz.
İyi misin?
Avukatım mı?
Nihan Kozcuoğlu.
Kaybetmekten ölesiye korktuğunuz birinin hayatıyla sınandınız mı hiç? Peki o kişiyi kaybettiniz mi? Sırf yaşasın diye hayatınızı feda ettiğiniz birini kaybetseydiniz ne yapardınız? Öfkenize teslim olur muydunuz? İçinizi saran intikama? Hayat sevdanızı kara, sevdiğinizi en büyük düşmanınız yapsa, kalbinizle nasıl başa çıkardınız?
Neden geldin?
Hamileyim. O gün her şeye rağmen sana bu haberi vermeye geliyordum. Her şeye rağmen.
Her şeye rağmen yine bana gelmişsin.
Sana gelmedim.
İstediğin kadar inkar et. Benim kalbim artık sende atıyor.
Buraya sana müjde vermeye geldiğimi mi düşünüyorsun? Kardeşimin, babamın ölümüne sebep olan adama umut vermeye gelmedim ben. Senin canını acıtmak için geldim buraya. Bir çocuğun
Kızım. Kızımız.
hiçbir zaman kızımın babası olmayacaksın. Ona asla kavuşamayacağını öğren diye geldim buraya. Kızımı senden uzakta büyüteceğim. Gerçekten sevdiğini kaybetmek ne demek anla. İşte buraya bu yüzden geldim.
Yine de benden gizlemiyorsun. Çocuğum o herife baba demeyecek. Bu bile müjdeli. Buradan bir çıkayım. Seni de kızımı da bulacağım. Nereye giderseniz gidin bulacağım. Bunu sen de istiyorsun. Geçmişi temize çekmemi istiyorsun.
Hayır.
Evet. Kaçtığımı sanacaksın. Nefesine karışan nefesim kadar uzağında olacağım. Sen duracaksın. Ben senin etrafında dolanacağım mevsimlerce. Bizim birbirimizden başka gidecek yerimiz yok.
Nihan Hanım, Kemal Soydere görüşmeyi reddetmiş.
Benim geldiğimi söylediniz mi?
Tabii tabii. Özellikle sizinle görüşmeyi kabul etmemiş. Bir daha gelmemenizi istemiş.
Gerçeği duymayı bile hak etmiyorum.
Efendim? Anlamadım.
Nihan Hanım. Nihan Hanım. Nihan Hanım. Nihan Hanım. Neden buraya geldiniz? Nihan Hanım, Nihan Cevap verecek misiniz?
Arkadaşlar lütfen.
Kemal Soyder'in Emir Kozcuoğlu'nu ondan ayrılmadığınız için vurduğu doğru mu?
Nihan Hanım, Nihan Hanım.
Arkadaşlar lütfen.
Nihan Hanım, yaşananlara Emir Bey'le bebek beklemeniz mi sebep oldu?
Kaç aylık hamilesiniz Nihan Hanım?
Nihan Hanım cevap vermeyecek.
Nihan Hanım, bebek Emir Kozcuoğlu'ndan mı?
Bu ne cüret? Nasıl sorabiliyorsunuz böyle bir soruyu bana?
Nihan Hanım, yaşananlardan sonra bir açıklama yapmayacak mısınız?
Evet, Emir'le bir bebeğimiz olacak. Çirkin ithamları sürdürenlerle mahkemede görüşeceğiz. Şimdi lütfen izin verin.
Nihan Hanım, Nihan Hanım.
Nihan Hanım, lütfen biraz daha açıklama yapar mısınız?
Nihan Hanım, bir dakika.
Bir saniye.
Bir siz eksiktiniz.
Nihan Hanım. Nihan Hanım lütfen soruları neden cevapsız bırakıyorsunuz? Nihan Hanım.
Şşş. Nasıl adam oldun mu biraz? Sana diyorum lan, cevap versene. Ne yapıyorsun lan sen orada?
Zaman öldürüyorum.
Getir getir. Getir onu bana ver. Hadi. Hadi.
Hadi gel. Al hadi. Hadi. Hadi al.
Ulan ben sen... Dur. Bak ben sana ne izleteceğim. Evli manitanı göstereceğim sana, izle. Baksana, özlemişsindir belki.
Kozcuoğlu ailesinin üzerindeki kara bulutlar dağılıyor. Bir süre önce ortağı Kemal Soydere tarafından silahlı saldırıya uğrayan Emir Kozcuoğlu'nun yüzünü güldüren haber sonunda geldi.
Bak bak bak, senden de bahsediyor.
Altı yıldır evli olan Emir Nihan Kozcuoğlu çiftinin bir bebeği oluyor.
Evet, Emir'le bir bebeğimiz olacak.
Ne oldu? Artist kodu mu? Sesin kesildi. Ya işte böyle indirirler adamın havasını. Öyle yuva dağıtacağım derken adamın yuvasını dağıtırlar. Ne yapıyorsun lan manyak? Demirbaşı o! Nasıl fırlatıp atarsın?
Söyle onlara. Benim akacak kanım yok. Ben bir kere öldüm, bir daha ölmem. Ama eğer bir kere ölürsen, ölmekten korkmamanın ne demek olduğunu iyi bilirsin. Asıl kaybedecek hayatı olanlar korkacak benden. Hesabım kapanana kadar durmayacağım. Durmayacağım.